Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ilk defa bir şey çekiyoruz.
Merhaba.
Ne yapıyoruz ama?
Sabahlama vlog.
Evet, birlikte sabahlayacağız normalde.
Şimdi size hemen bir dedikodu. Geçen sefer biz böyle bir şey çekecektik. Sonra bu arkadaş beni sattı ve uyudu.
Ama ne yapayım, ben gerçekten biraz uykuma düşkün oldum bu yaz. Biz hemen ne yapmaya karar verdik? Biz acıktık. Saat şu an kaç abla?
Evet, açız şu an.
Hemen saat bir olmuş.
Saat bir.
Ee, biz şimdilik tost yapacağız.
Hatta bir bir geçiyor.
Güzel bir tost diyelim.
Evet.
Zaten kutu oyunu falan da oynayacağız. Dizi falan da izleriz. Hemen tost yapımına geçelim.
Evet. Biz tostumuzu yapalım. Tostta çok acayip bir şeyler olmayacağı için.
Sus.
Aa, ekmeğimiz bu.
Bak <laughs> bir kilo ekmekle
Kesili değil mi?
kesildi. Neymiş? Yani nasıl yapacağız?
Bekle, keseceğiz.
Nasıl yapacağız? Kaldıralım.
Kız arkadaşım aradı, gel buluşalım dedi. Canım cicim aşkım bana gönül koymam, fenerim açı var. Bu biraz küçük kalır ama.
O çok küçük. Ben de saçma küçük.
Ya yanlamasına keseriz zaten, diklemesine nasıl keseyim?
Şimdi ne yapıyoruz?
Bu ekmek nasıl kesilir abla?
Ne?
Bu ekmeğin küçük bir dilimi yok ki ablacığım. Nasıl keseceğiz? Bunun küçük bir dilimi yok.
Dik dik yapacağım. Yani şöyle dilimliyorlar.
Tamam da onu diyorum, bu ekmeğin küçük bir dilimi yok.
Var bu kestiğim dilim küçük olacak.
Ha tamam o zaman.
Şöyle çok da reklam yapmayalım. Böyle bu şekilde bunları hazırlıyorum.
Ne çektiğimi bir ben bir Allah biliyor.
Böyle de gömüş olabiliriz. Zaten abur cumur, abur cumurumuz yok.
Abur cubur. Şunu kaldırıyoruz, böyle koyuyoruz.
Ah ya sabır.
Böyle yan sabır sabır yok. Yani gerçekten keseceğin ekmek de böyle olur. Pizza dilimi yapalım. Üstüne sürüp sürüp yiyelim. Evet.
Ha tek dilim tek dilim ya.
He.
O zaman bunu koy.
O zaman koydum.
Ben bunu kullanmam.
Oy ama bıçağı çek.
Saplarım bak.
Ödüm patladı.
Çok büyük oğlum, çok büyük diyorum ben. Ve kesmek için çok harika bir şey buldum. Millet diyecek bu şey olsa, evlense kocası aç kalır. Bir ekmek kesemedim şu bıçakla.
Yani benim ablam o kadar becerikli.
Allah'ım. Kocam da yemek yapmayı bilsin yani.
Seni görmem şaka mıdır?
Her şeyle ben mi uğraşacağım? Oğlum bıçak nerede?
Ya abla sen niye hiçbir şey bulamıyorsun affeder?
İşte bu ya, işte bu. Koçum ya, bu ya.
Ne ya?
İşte bu.
İşte.
Sen baştan neredeydin?
Evet. Böyle güzel bir şey hazırlayacağız. <laughs> Ablamı kaderine terk ettim şu an ama salça süreceğim kızarttıktan sonra.
Kaç dilim yapayım? Bundan bir tane yesen doyarsın.
<laughs> İşte yarım yaparız bence. Ortadan böleriz. Bir tane daha kes.
Bu saatte benim beyin algılarım kapalı. Ne anlattı?
Bir dilim daha kes. Şunu da dedim yarısını böleriz böyle.
Hı.
Öyle olur.
Anladım tabii. Şimdi anladım.
Algın kapanmasın lütfen. Daha çok şey var.
Yani ben uyanık olsam da beynim uyuyor bir, bir yana yani şu an. Evet. Ada. <laughs> Şunları al, bunu geri koyayım.
Ne? Bunları alma.
Şunun üstüne koy şunları.
Çok hijyenik.
Beni delirtme.
Dur yapacağız. Yapmadığımız şey değil ama bir türlü yapamadık da. Şimdi ver bakalım kolunu.
Of, elime bak.
Sen anlamadın çok benim.
Ablacığım anladım, şu ekmeği bir kaldırayım diyorum sadece.
Tamam ya.
Dediğim bu. Abi bir şey demedim.
Bana ne? Bana.
Kız arkadaşım aradı. Gel buluşalım dedi. Canım cicim aşkım bana günü koyma. Fener'in maçı var. La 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 la.
Abla sus artık.
Ağzıma takıldı ya.
Bize ne oluyor acaba? Sen başkasın. Bana filan bambaşkasın. Tabii tabii.
Yağsız kızartıyorum.
Hmm, çıtır çıtır olması için. Allah koptu biraz.
Tabii ki.
Neyse. Bu bizi çok da ilgilenmiyor.
Abo. Abo.
Köfte.
Hı?
Köfte.
Şöyle yapayım da üstte şey yapsın, ısınsın.
Köfte, köfte. Burada ne var?
Bir baskın daha yer miyiz?
Ya yemeyek artık bir şey Allah aşkına.
Bence de yemeyelim.
Abla.
Sen onları sür, ben dar yiyeyim biraz.
İşime karışma.
Ben bunu mu yiyordum? Bunu yiyordum herhalde.
Tövbe yarabbim. Ablamın max katkı dar yemek yani.
Ne yapmamı bekliyorsun?
Alıp da şuradan bir bıçak alayım da yardım edeyim yok.
Gerek yok kirletmeye.
İşte. Kafa düşüncesi çok güzel bir kere zaten. Kabul etmeye gerek yok.
Aha.
Ay yakalandınız.
Az önce e, tam ekmekleri yaptık falan filan. Sonra halamdan baskın yedik. <laughs> E, sonra kendisi gitti. Şimdi biz yeniden buradayız. Monopoly'ye geçtik. Şimdi Monopoly oynayacağız biraz.
Salçalı ekmeklerimizi de hazırladık. Onları yerken
Evet, ben biraz yiyeceğim. Çünkü ben yemedim.
ye biraz.
Yiyeceğim.
Başlayacağız ama.
Başla başla. Benlik bir sorun yok.
Hopçik. İleri doğru geleyim, yüzüm gözüksün diyeyim. Param bitecek.
bir, iki, üç, dört, beş. Nişantaşı.
Alma.
Alacağım.
Boşa masraf.
Alacağım.
Ablacım param bitecek aşkım.
Ya sen niye benimle uğraşıyorsun? Sana ne benim nereye aldığımda?
Alsam mı Harbiye'yi acaba? Alıyorum.
Bir, bir ev dikeceğim oraya.
Konser falan verirler, kırarsın parayı.
Ee, yüz lirayı kaç lira? iki yüz seksen lira para vereceğim şimdi. Şimdi üç yüz vereyim, sen bana yirmicik ver.
Aa, vermem. Banka parayı yuttu, kusura bakma.
Öyle bir şey yok abla.
Var.
Yok, yirmi lira alacağım.
Yuttu işte bankamatik.
Çabuk çek.
Yuttum.
<laughs> Ya abla. Yıktım diyor, çekiyor bir de ya.
Yuttum. Ben bankayım.
Öyle bir şey yok.
İstediğim parayı yutarım. Beni kamu fonuna ilerlet.
Bir, iki, üç, dört. Maçkayı aldım. Ya da almadım. Alayım mı?
Bir karar ver. Bir kararlı oyna be kardeşim.
Aldım. Aldım, aldım. Almadım. Aldım.
Hangisi? Vermiyorum vallahi. Yır yırtacağım tapuyu.
Şunu böler misin? Almıyorum.
O a.
Almıyorum.
O a diyerek vazgeçti. Kendisi bir tiki. Şişliğe ikinci evi diksem mi ya?
Dikme artık.
Dikiyorum.
Ama Karaköy'e geldim. Kaç para verdin?
Verdim yüz.
Ama Karaköy'e geldim.
Şunu aldım, bunu verdim. Ne?
Karaköy'e geldim.
Ha.
Orası kimin?
Benim. Sen Şişli'ye iki ev dikmiş olabilir misin?
Kaç?
İnanır mısın, Beyoğlu da benim.
Ne oldu?
Salak gibi paralarımı bankaya koydum. <laughs> Çok mağdurum Recep Bey.
Manyak.
<laughs> Param, devlet param. Arkadaşlar merhaba. Şu renkli tabloyu gördüğünüz üzere buradaki evlerin hepsi benim. <laughs> Ya otelleri şey niyetine kullandık. İki ev koymak yerine bir tane otel koyduk. Yani iki ev olarak saydık tabii fiyatını da.
Evet. Maalesef.
Karışmasın diye. Burası full benim. Şöyle size tapularımı göstereyim. Burada ezdim. Batırdım. Şunlar da kalan paralarım. Şöyle bir saçalım paraları.
Maalesef.
Bunlar da adanın iflas ettiği paralar. Kahve içelim. Kahve içince uykum geliyor ama. Ne yapalım?
<laughs> Abi için.
Kahve içelim. Kahve içelim, korku filmi izleyelim.
Hayır. Korku filmi izlemek istemiyorum ben.
Uykunu açacağım. Uykun açılır.
Hayır. Açılmaz uykum uykum. Zorla bir şey izleyemem. Kusura bakma.
Ama ada. Şu sanat eserimi kaldırayım şuradan. Bütün evler benim. Bak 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 şuna bak şuna bak. Şu harika şeye bak. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört tane evim varmış bu maşallah. Ada en son kahve yapacaktı. Yine tabii ki kendine Müslüman olduğu için tek bardak ve tek Nescafe çıkarmış. Ben çünkü burada eşek başıyım. <gasps> Geçen arayıp bulamadığım kupam burada. Yes! Tabu oynayalım mı? Kahve içerken.
Olur.
Hadi o zaman film izlemeyelim.
Şimdi enerjiyi yüklüyorum kendime.
Gel çık buraya.
Çünkü çok uykum vardı. Çünkü a ağlama.
Oraya mı gelelim? Orada mı oturalım, buraya mı geçelim?
Dum tıs dum.
Tamam.
Dum tıs dum.
O zaman kameramızı evet.
Dum tis dum.
Arkasındaki şeyi de alsana ablacığım, kamerayı nereye koyacağım?
Dum tis dum tis. Dum tis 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 dum tis.
Domates diyorum. Domates sensin bir kere.
Ay, tripodumuz olsaydı şimdi bunların hiçbiriyle uğraşmayacaktık. Şimdi iki kişilik tavuğumuz. Böyle bir şey yok tabii ki de biz, bizim için var.
Tomçik. Koklamaz. Üç kişilik. Şu an koklaya hakaret. Üç.
Ver şu tipsiz.
Ah, küçük bebeğimiz.
Çok tipsiz değil mi?
Şimdi herkes istediği kartı alıp mı anlatacak?
Tam tam değilsin abi.
Nasıl yapacağız? Öyle mi yapalım?
Yo.
Ya da herkes bir renk belirlesin.
Kardeşim bir kafana göre bir konuşma bir dur be.
Ben konuşacağım dur.
Ya hayır. Renklerine göre normal ayıralım. Bildiğimiz şeye göre ilerletiriz yine normal.
Tamam.
Hı hı.
Ben mi başlayacağım?
İstersen.
Kırmızıyla başlıyorum değil mi?
Hı hı.
Biraz alayım.
Bak önüne çıkanı anlatacaksın. Bilemezsen geçeceksin. Ayarlama yapmayacaksın. Başlatıyorum.
Tamam.
Başlattım.
Ee, şey, bu meyve değil.
Sebze.
Ee, şimdi şey, bu bir sebze. Ispanak.
Pırasa.
Ispanak hangi?
Renk sarı, ye- yeşil sarı nereden çıktı?
<laughs> Yeşil. Ee, sivri bir yeşil şey.
Kaktüs.
Sebze. Sen sevmiyorsun. Hatta bizim evde yapılmıyor. Küçük oluyor. Sivri.
Ya badem diyesim geldi ama badem değil.
Ne?
Ee, bamya.
Evet. Doğru.
Bitti bu arada süren.
Bamya mı?
Evet, bir bamyacık.
Ya. Hı hı. Başla.
Ee, bir şey yaparsın. Sonrasında bunu ee, tüh be dersin.
Ah be. Pişman olmak. Pişman. Pişmanlık.
Evet, aferin sana.
Hmm.
Tamam. Ee, buz devrindekiler ne?
Hayvan.
Sağ ol ya.
Mamut.
Evet ama süre bitti. Mahmut. Mahmut. Bir bir sabah biter. Evet.
Ben şey ee, hani mesela annem diyor ki işte babaannene gitmişsiniz, Urla'ya mı gidecektiniz falan. Yo dedim ben de sonra Urla'ya gitmişim. Ha ben de öyle.
Sandım. Sanmak.
Evet.
Anlattığı yere bak. Allah. Allah.
Evet.
Biz Müslümanız değil mi?
Evet.
Müslümanlar e, Müslümanlara farz olan bir şey.
Allah yakma.
Salak mısın? Müslümanlara farz olan bir şey. Ada din dersi görmüyor musun?
Görüyorum.
Evet.
Var.
Kılınır.
Namaz.
Namaz ne peki?
Genel bir isim olarak namaz kılmak bir ne?
Var sünnet.
Sağ ol ya. Bize farz olan bir şey diyorum. Eminim anlattığım kelime de farzdır. Neyse geçtim bunu. Ya da dur.
Hmm.
Ee, sıcak duşun dışarıdaki yeri.
Hamam.
Hamamda neler olur?
Tam. Çeşmeler.
Kişi olarak. Oha. Halamın salçaları düştü galiba.
Kadınlar olur. Erkekler olur.
Kadınların mesela ismi nedir? Sürem bitti.
Bilmiyorum onu.
Tellak ya.
Ne bileyim ben ya. Tellok mellok.
<laughs> Hiçbir şey bilemedim.
Bir tane de bilmiyorum ya.
İnanamıyorum sana ya.
Bilemedim mi?
Hayır.
Aa.
İbadet bilemedim. Tellak da bilemedim.
Dur ben şimdi anlatacağım güzelce.
Bilemedim işte.
Aa. Babaannem mesela diyor ki çok diyor şeyim artık ya, yaşlandım.
Hı.
Bu da bir sebze.
Lan ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şey söylüyorsun. Hadi ya sen hala şey gibisin.
Turp.
Aa söyledim sana. Gibi dedim. Olmaz değil mi? Turp gibi gibi dedim. Olmaz.
Turp gibi miydi kelimeleri? Ha, tamam.
Olmaz. Hmm. Mesela bazı sözcükleri şey yapamazsın. Dönmez.
Dilin dönmez.
Evet. Ne olmaz o? Ne, ne dersin?
Kekelemek.
Ya ben o kelimeyi şey yapamıyorum.
Dilim sürçtü.
O kelime ne?
Küfür.
<laughs> Ama söyleyemiyorum. Dilin dönmüyorsa mesela dilin dönmüyor, söyleyemiyorsun.
Dilimin ucunda.
Doğru düzgün ne yapamıyorsun?
Konuşamıyorsun.
Abla mesela yanlış söylüyorsun o harfi.
Bağırıp durma, millet uyuyor. Ha.
Ne o?
Ne o? Bilmiyorum.
Telaffuz, telaffuz.
Bitti.
Beleniriz ondan.
Ama hep senin suçun. Başlıyorum.
Hı.
Mesela kimler aldı?
Polis.
Polis birini ee, tutuklayacağı zaman ne yapar?
Kelepçe.
Evet. Birisiyle karşılaştım.
Evet.
Aa Naz nasılsın falan filan dedi. Ama sen onu
Tanımadım.
tanımadım. Demek ki ne yapmışım?
Unutmuş. Unutmak.
Ee, Cesur animasyonunda ee, kız nereye gidiyordu?
Evet.
Annesine bir şey yaptırmak için.
Büyücüye cadı.
Büyücü ona ne yapıyordu?
Ee, tatlı mı veriyordu küçüklükte?
Büyücünün ona yaptığı şeyi düşünme direkt olarak da büyücüler genel olarak ne yapar yani mesela?
İksir.
Aferin kız, bravo. Çok şaşkınmış. Gözleme neyden yapılır?
Yufka.
Yufka bir betimlemesi var.
Bitti.
Ah be.
Yok alamam.
Ha, yufkalamak. Yufka yürekli anlatacaktım.
<laughs> Kaç tane bildim bildim ayol.
İki galiba. Kelepçe bildik, iksir bildik, unutmak bildik. Üç.
Aa, çizimde eksik.
Buradan da yufka yürekliyi anlatacaktım.
Çizim. Çizimde eksik.
Vaktim olsa anlatırdım. Başla.
Tilki ne?
Hayvan.
Yani özellik.
Sinsi. Tilki kurnaz be ama.
Aa, pardon yanlış şey. Kurnaz gibi mesela buna bebek değil biraz daha büyümüşüm. Ben neyim mesela?
Çocuk.
Ha, çocuk işte bu böyle şey olan çocuğa denir. Seni gidi.
Haylaz.
Evet. Allah.
Tilkiden haylaz anlatmam.
Ya ondan sonra mesela annem bunu çok iyi biliyor, tamam mı? Ya o da bu artık bir şey belli.
Çok belli, bariz.
Evet. Nay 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 göklere.
Haykırsam, haykırmak.
Evet. <laughs> Ne güzel anlattım. Senin gibi tın tın anlatamam.
Niye her şeyi seni gitten anlatmaya çalışıyorsun?
Ya bitmiş.
Ben süreye hiç bakmıyorum.
Ben çizimin çok çirkin o.
Pardon. Böyle de diş fırçasına falan benziyorsun.
Benziyorsun falan. Çok çok.
İnşallah saçlarım bir uzar.
Saçlarım bir an önce uzarlar.
Benimki gibi falan olur.
Benimki gibi falan olur.
Aa, keserim.
Hamburger.
Göz göz yaşı.
Elma kurdu.
Çok iyi anlatmıyor muyum?
Yok. İki ev arası yok.
Harika bir...
<laughs> Affedersin, ne o ne? Fırça mı? İkinci dakikanı geçtim. Gelmez kalem. Bu ne mi o? Ampul ampul. <laughs> Ne o ama? Ranza. Nokta nokta tasa kalmadı.
Dert.
Evet. Patron dinledin mi?
Evet.
Bir tane şarkısının ismi.
Güzel kızlar patron dinler.
Hayır. Ee, dinledik. Neydi ya? Ne?
Kendi de bilmiyor, bana şarkı anlat.
<laughs> Biliyorum da kafa gitti. Demin ne dedim? Tasa kalmadı.
Dert.
Dertliyim ben.
Kederli.
Sana ne yapıyorum?
Dert yanmak.
Geldim, bütün şeyimi aktarıyorum, ağlıyorum. Ne yapıyorum sana?
İçimi dökmek, iç dökmek.
Evet.
İçini dökmek.
Hatasını şey yapmış, hala öyle şey şey gülüyor derler.
Pişkin.
Evet.
Gerçekten dört tane bildirdim ve buraya geldim. Bir, iki, üç, dört. Evet bak buradasın.
Helal be. Çok güzel kelimelermiş bunlar.
Bu tamamen benim başarım. Güzel.
Güzel.
Adamı beğendim. Ben yine çizeceğim.
Bir, iki, üç, sakin. Yol. İstanbul. Yol. Yol köprüsü.
Allah kafayı.
<laughs> Deniz üstü köprü.
Of yarabbim.
Köprü. Elma, armut. Güneş.
El bombası.
Bitti.
<laughs> Patladı.
Hadi oradan. Sessiz.
Sakin. Sessiz.
Sessiz kulak.
Sağır. Sessiz kulak ne ya?
Ne ama? Ağzını kapa esnemek mi? Mırmır. Gark. Giyinmek mi? <laughs> Gitar. Köpüklemek, duş jeli. Lif. Yıkamak, duş almak, duş. Köpüklemek. Kefelemek. Neydi? Neydi? Bu neydi ya? Biliyorum.
Ya yıkandığını nereden çıkardın? <laughs> Allah'ım sen sabır.
Kremlenmek.
Şakir anlamıyor musun? Kaşınmak ya. Kaşıyor kendini atıyor atıyor.
Ama çok duş alıyor gibi oldu. Saçını sadece yapsa ben.
Zaten
Evet, hiç bilemedik. Geğirmek dedim.
o da şaşırmaktı. Şaşırıyor çocuk. Ağzını tutuyor Şakir. Aa yapıyor.
<laughs> Hadi Şakir ben de oynayacağım.
Şakir daha ne yapsın? Dört. Bir, iki. Ay yine Şakir.
<laughs> Bir tane kağıt.
Çok, çok sinir oldum ben bu Şakir'e. Kurtulamıyorum.
Tum tum.
Ne oynak bir şeysin ya. Hiçbir yere rahat dur.
Korkuyor. Ya ya demiş box. Ben şey yapamıyorum. Yok. Uyumak. <laughs>
Opsiyonel.
Öyle olmaz olmaz. Mesutcan, Tomay, Ali ne?
Hı. Biçim.
Helal.
Anlatışa bak, çok iyi. Bir hava olayı babamın sevdiği.
Yağmur.
Evet. Yağmurun altında ne yaparsın?
Durursun.
Hayır ya. Yağmurun altında ne yaparsın?
Şemsiye açarsın.
Ablam, yağmurun altında. Yağmur dememin bir özelliği var demek ki. Yağmurda ne yaparsın? Ada yağmur ne yapar seni? Ada sana.
Islanmak. Islanmak.
Evet. Aa. Durursun. Şemsiye açarsın.
Aa mı? <laughs> Pide.
Lahmacun. Bitti oyun.
Bitti. Kazandım.
Bravo. Ben de çizerek bitirirdim bu.
Bunun da şampiyonu benim. Woo!
Hadi sen bitirdin, ben de çizimde bitireyim mi?
Hadi bitti.
Sen bitirdin, ben de çizerek bitireceğim.
Şampiyon ben oldum bu sefer, şampiyon.
Jumping.
Şampiyon.
Ben çok iyi anladım da ondan.
Aslında eşit geldik bu arada.
Evet, son ana kadar hep eşit. Sonra sen beni geçtin.
Tebrikler.
Dıbrık.
Tebrik. Güzel mi?
Evet, eğlenceliydi bayağı.
Güzel oyun.
Uykunu da açtık, iyi oldu.
Evet, açtık gördük. Normalde kahve içince benim uykum geliyor.
Evet, garip bir çocuk.
<laughs> Çok saçma bir şekilde ama olsun aşk.
Tüneli nasıl bilemedim? Ben hala oradayım.
Ya ne bileyim böyle köprü şey gibi geldi. Şuna gibi geldi.
Daha ne yapayım sana, bütün sayfaya tünel mi çizeyim?
Kızım kafan gitti, ben de kafan.
Kızım kafan gitmedi. El bombam çok güzeldi bu arada.
Kafan gitti.
Evet, artık kafamıza göre takılma saatlerindeyiz.
Evet. Başladık.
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 Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sabahladık gerçekten. Saat yedi oldu. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı, yorum yazmayı, bir de lütfen abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. <laughs> Ada aboneleri takip ediyor çünkü sapık oldu iyice.
Evet, gerçekten ediyorum. Yorumda istediklerinizi yazabilirsiniz.
Ben kanala videoyu yükleyip kaçıyorum.
<laughs>
<laughs> Ada diyor abla takipçimiz artmış. Abla beğenimiz artmış.
Yorumlara da zaten bakıyoruz. Ee, video fikri ya da istediğiniz bir şey olursa yorumlara da yazabilirsiniz. Hep. Görüşmek üzere.